Brookhaven ama evlerin kasalarını gösteriyorum. Ama arkadaşlar kimse kanalıma olmuyor. Lütfen abone olun. 3, 2, 1 abonesin. Çok teşekkürler. Şimdi hemen kasamızı gösterelim. İlk önce Estate 33 numarada bu ile gözüken bu evi alıyoruz. Evet, şimdi kasamızı bulacağız. Daha sonra ben hile yapmamak için poşet kullanacağım. Boyumuzu küçültüyoruz. Böyle daha rahat giriyoruz arkadaşlar. En küçük yapıp bu poşeti böyle böyle yapıyoruz. Ve garaja giriyoruz. Daha sonra spor aletlerine biniyoruz. Daha sonra buna biniyoruz. Ve daha sonra bu gizli bölme açılıyor. Ve kasamız burada. Şimdi bombamızı buluyoruz. Haydi kendi kasamızı patlatalım. Ve paraları saçalım. Bir sonraki kasalar için like like like. Sizi çok seviyorum.